Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Allah iyilik versin. Bizleri sorarsanız şükürler olsun. Bizler de yonca biçmeye başladık. Eşimle. Biçtiklerini çevirdim az önce. Can Can, Can Can da oradan bakıyor. Mis gibi pırıl pırıl güneş. Hafiften yel esintisi. Güzel bir havamız var bugün çiftliğimizde arkadaşlarım. Mis gibi doğamız. Evet, kolay gelsin Adem Bey. Allah kolaylık versin. Bahar geldi, çiftliğin işleri fazlalaştı. Bugün böyle biraz yonca biçelim. Biraz sonra sebze ekeceğimiz yeri çapalayacak Adem Bey. Oraya hazırlayacağız. İnşallah. Allah'ın izniyle. Ben sustum. Kuş seslerini belki duyarsınız diye arkadaşlar.
Adem Bey'e diyorum makinayla biçtirelim diyorum. Yok diyor, ben spor yapacağım. Bu bana bir spor diye. <laughs>
Sporun kralı.
Böyle uğraşıyor işte arkadaşlarım. Kosa elindeki alet, ondan deriyor. Biçiyor, deriyor. Bir taraftan veriyoruz buzağlarımıza, ineklerimize yiyorlar. Soldurunca tabii. Solmadan oldu mu dokunur. Yoncayı kurutup vermeli hayvana. Yoksa zarar. Evet arkadaşlar, sizlere hayırlı huzurlu günler. Sizlere de kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.